Kolay gelsin diyorum. Merhaba sevgili herkes. Bugün tatlı sevimli pembe kedi olmaz demeyin. Çok tatlı, çok sevimli oluyor. Burunlarını çiziyoruz, bıyıklarını çiziyoruz. Bıyıklarını kaleminiz varsa kalemle de yapabilirsiniz. Daha ince olabilir. O yüzden ben maviyle boyamayı tercih ettim. Ama siz başka renkler de tercih edebilirsiniz. Merhaba sevgili herkes. Bugün tatlı, sevimli, minik pisicikler yapacağız. Meraklı, şaşkın, kızgın. Siz nasıl ifade etmek isterseniz suratlarınızı. Ben videonun tabii ki uzun olmaması açısından daha önceden taşımı beyazla astarladım. Kurşun kalemle kedilerimi çizdim. Evet, ben önce fıstık yeşiliyle başladım kedilerime. Renkler tamamen size kalmış. Elinizdeki boyalarla nasıl istiyorsanız renklendirebilirsiniz. Kırmızı, sarı, pembe, gri tamamen tercihen size kalmış. Elinizde boyanız yoksa beyazla, siyahla elinizdeki boyayı koyultarak, açılarak kullanabilirsiniz yine. Evet, minik pembe kedicik. Pembe kedi olmaz demeyin. Çok tatlı, çok sevimli oluyor. Evet, şimdi kenarlarına her zaman olduğu gibi siyah kontür geçiyoruz. Siyah kontür muhakkak çalışabildiğiniz kadar yaptığınız bütün çalışmalarda tercih edin. Hem çalışmalara derinlik, netlik kazandırıyor hem de temiz, düzgün gösteriyor çalışmanızı. Boyama yaparken yine fırçamızın yönüne her zaman dikkat edelim. Hep aynı yön olsun. Her renkten her renge geçerken muhakkak fırçanızı yıkayın. Muhakkak temiz kuru bir bezle ya da bir peçeteyle kurulayın. Islak kesinlikle kalmasın. Evet, ben yine kurşun kalemle gözlerini çiziyorum. Gözlerini büyük yaptım çünkü tatlı sevimli bir hava katıyor gözlerinin büyük olması onlara. Evet, her kedinin gözünü farklı renk yaptım. Siz isterseniz dediğim gibi biraz önce açık ya da koyu rengini yapabilirsiniz. Hepsinin ortasına gözlerini bu arada ortalarını yaparken siyah yapacağım ben. Sadece baktıkları yönü değiştireceğim. Birbirlerine bakarken, şaşkın bakarken. Evet, burunlarını çiziyoruz, bıyıklarını çiziyoruz. Bıyıklarını kaleminiz varsa kalemle de yapabilirsiniz. Daha ince olabilir. Ama ben fırçayla da ince yaptığım için fırçayla çiziyorum. Çünkü kalemle çok ince kaldı.
Evet, yukarıya bakan, birbirlerine bakan kedicikler. Arka zemin beyaz çok çıplak kaldı. O yüzden ben maviyle boyamayı tercih ettim. Ama siz başka renkler de tercih edebilirsiniz arkayı boyarken. Yine her zamanki gibi boyarken fırçanın yönünün aynı yön olmasına dikkat edin. Evet, pisiciklerimiz hazır. Meraklı kediler karşınızda. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.